Bekle ben çok yorulmuşum.
Kaldır.
Hiç malamını.
La kaldırsana. Kaldır. Ola arka ayaklarını da kaldır. Ola arka ayaklarını da kaldır.
Kaldırdım ya.
<laughs> Arka arka arka. Kuyruğunda tut. Ola kuyruğunda. <laughs>
Ne var altında?
Ola götürme. Ola kaldır. Bayro. Ola kaldır kaldır bakalım.
Yok.
Elini bacakların arasına koy bakayım.
Ya ya sen yap.
Hadi gel. Yapamıyor mu? Korkuyor. Ola vurma ola. Kuyruğunu kaldır bak. Bayro, Bayro kuyruğunu kaldır. <laughs> Ola önünde ya.
Kuyruğu yok. Niye, ne yapacağız?
Kaldır.
Kaldır böyle kaldır.
Bayro'yu kaldır.
Niye?
Öyle vallahi öyle.
Söyle ne için?
Ne? Vallahi az önce biz de yaptık.
Ben önce şu videoyu.
Video çekmiyorum, fotoğraf çekecek. Sen bir poz ver.
Yok.
Hadi kuyruğunu kaldır, fotoğrafını çek. Öpüş.
He?
Bayro elini bacakların arasına koy. Ola koy koy, bir şey olmaz.
Hani oğlum gel sen kuyruğunu elle.
Korkuyor musun?
He?
Elini koy koy seni eline vereceğim.
Gel sen koy kuyruğunu hadi.
Yok.
Önünü kaldır böyle abi.
Sen kaldır bakayım o zaman.
Niye bana söylüyorsun o zaman?
E tamam sen daha şeysin. Kuvvetli.
Tecrübelisin. <laughs>
O işleri biliyor. Bayro, Bayro geldi. Bayro geldi. Bayro tut.
Böyle tut, böyle tut.
Bayro bırakma. Bayro. Ola bırakma. Ola kaçtı.